Nedir kaptanın ya da captain'ın kelime anlamı? Güzel yerden girdin bak. Belli bir olgunluğa sahip olmak demek değil mi? Kaptan ya da captain demek. Evet. Valla ego zehirlidir. Ben hep bunu söylerim. C R M aslında düşündüğünde üç harfli başka bir şeyle savaşır. Ego ile savaşır yani. E G O C R M. C R M ego ile savaşmak içindir. Çok güzel özetledin geçenlerde. Dedin ki hava yolu düşündüğünde seni pilot olarak alır, eğitebilir. En ortalama vasat insanı bile eğitir, pilot yapar, uçurur. Ama senin karakterini, kişiliğini değiştiremez. Bunu süzmek zorunda dedi. Bunu sen dedin. Ve ben o gün senden gerçekten bir şey öğrendim. Belki de zaten bildiğim bir şeyi hatırladım. Ya da çok üstünde durmadığım bir şeyi sen altını çizdin, iyice netleştirdin kafamda. Kafam netleşti sen o gün bu cümleyi kurduğunda yani. Yani demek ki ego yapmanın bir anlamı yok. İnsanlar düşündüğünde ne kadar konuyla ilgili tecrübeleri, uzmanlıkları olursa olsun bir şeyleri unutabilirler, hatırlamayabilirler, yapamayabilirler. Burada savaştığımız şey düşündüğünde ego. C R M'in savaştığı şey de ego. Yani benim hava yolum egolu kaptanlara açık şeklinde şu an alımı yapanlara da sözüm yok. İlerleyen aşamada operasyonda çıkartacak, çıkacak sorunları kendileri çözecekler. İnsanlar ve kurumlar yaptıkları tercihlerin bedellerini er ya da geç öderler. Yaptıkları tercihlerle er ya da geç yüzleşirler. Ve bazı kurum ve kuruluşlar düşündüğünde hava yolları bununla defalarca yüzleşmelerine rağmen hala aynı politikalarla devam ediyorlar. Ama sigorta şirketlerinin de sabrı bir yere kadardır yani.
Bu senin kaçıncı kırımın, bu senin kaçıncı kazan. Ne bu kardeşim? Senin egolu pilotlarının kırdığı uçakların parasını biz ödemek zorunda mıyız? Ya da senin C R M'i düşündüğünde hatalı pilotlarının ya da C R M'i sen de bozuyor olabilirsin şirket politikaları nedeniyle, baskı nedeniyle, yarattığın stres nedeniyle, yarattığın performans kaygısı nedeniyle. Ya çok önemli değil. Burada şirketler çok önemli değil. İsimler çok önemli değil. İsim vermeden konuşuyoruz. İnsanlar yaptıkları tercihlerin bedelini öderler güzel kardeşim. Bu kural budur. Ben bunu ödemeyeceğim. Ben bunu kabul etmiyorum. Ben bunu istemiyorum. Ben farklı muamele istiyorum diyen insanlara derim ki arkadaş sen düşündüğünde bu mavi kürenin üstünde yaşayan sekiz milyar atası primat olan, anlatabiliyor muyum? Bir canlı türünün sadece bir ferdisin, erkeksin ya da dişisin, çok önemli değil. sekiz milyardan daha büyük, daha yüksek bir ayrıcalığın yok. Sen ordinaryüs profesör doktor bilmem kim de olabilirsin. Sen kendi alanında en tepeye de çıkabilirsin. Sen cerrahların cerrahı da olabilirsin. Pilotların pilotu da olabilirsin. Düşündüğünde öyle ya da böyle bir yandan da <laughs> önemli olan senin genetik kabiliyetlerindir. Herhangi hiçbir şeyi olmayan köylü Mehmet Ağa, işte bilmem nenin dağ köyünde yaşayan adam yüz yirmi sekiz sene yaşar. Sen ortalama altmış senelik bir ömür yaşarsın, çeker gidersin. Hayat seni hatırlamaz bile yani. Hayat, hayat neden acımasız gelir insanlara biliyor musun? Hayat acımasız diyorlar ya. Hayat acımasız falan değil. Hayat insanlara acımasız geliyor. Diyor ki ben ölmemeliyim, benim başıma bu gelmemeli, benim çocuğum lösemi olmamalı. Benim çocuğum kanser olmamalı, benim annem babam ölmemeli, benim babam, benim annem şu olmamalı, benim eşime şu olmamalı, benim başıma şu gelmemeli. Ne güzel derler biliyor musun? Toplumumuzdaki engelliler ve engelli kurumları, kuruluşları der ki, hepiniz bir engelli adayısınız. Günün birinde sonuçta o engelli plakasını siz de taşıyor olabilirsiniz yani. İlla trafik kazası geçirmenize gerek yok. İlla gözünüzün sonuçta kaybolmasına gerek yok. İlla ama olmanıza gerek yok. Böbrekleriniz susar. Pankreasınız susar. Hı? Kulağın susar.
Felç gelir buradan aşağısı tutmaz ya. Hı. Bu neyin egosudur? Neyin peşindesiniz siz yani? Ya maalesef değil. Bir olgunluk gelmeli bir şekilde bunu özümsememiz lazım. Ben zaten işimi doğru düzgün yapıyorum. Yapmak için de uğraşıyorum. Hileye hurdaya kaçmıyorum. Kendimi olduğumdan farklı göstermiyorum. Girmek istediğim alan ya da yapmak istediğim kariyer değişikliği ile ilgili yalana, yola, dolana, hurda şeye, hileye, hurdaya başvurmuyorum. Adam gibi mülakatçıların önüne çıkıyorum. Kendimi tertemiz düzgün bir Türkçeyle anlatıyorum. Ben buradayım canım kardeşim diyorum. Tabii böyle demiyorum. <laughs> Öyle derseniz ne derler bilmiyorum. Bu yüzden de hiç ben buradayım, ben bu eğitimi aldım, şuralarda eğitildim. Benim hatalarım bunlar, benim eksikliklerim bunlar. Canı gönülden de sizin firmanızda çalışmak, uçmak istiyorum. Beklentilerim var. Tabii ki fotosentez yapmıyorum. Evet. Ben klorofil nakli yaptırdım. Camın kenarında duruyorum. Ha, yaşayabiliyorum. Bak o yüzden de bedenim, tenim yeşil falan yok yani. Anlatabiliyor muyum? Burada zaten yapılması gereken bu. Teknik soru. Soracak. Sen pilotsun zaten. Cevaplayacaksın. İşte A C E'nin dokuz yüz seksen, dokuz yüz seksen sekiz mi dokuz yüz doksan sekiz sorulu kitabı var işte. dokuz yüz seksen sekiz soruluk. Pilot Interview soru. Technical Pilot Interview muydu? Evet, A C Technical Pilot Interview. Bak, masamın üstünde de duruyor. Evet. Güzel. Ya canım kardeşim, sizi simülatöre niye alıyorlar? Sizin belgelerinizi niye kontrol ediyorlar? Ben A Ce'i ezberledim, geçtim, çatır çatır bütün soruları cevapladım. Pilot mu oldum? Hı. Pilotaj entelektüeli olurum. Hmm. Vallahi bilmiyorum. Benim küçük oğlanı şöyle bir gözden geçirirsem şu an sekiz yaşında, İngilizcesi de şimdiden çok iyi. Ezberler. Üç buçuk yaşında kendi kendine satranç oynamayı öğrendiğine göre sekiz yaşında A C'de ezberleyebilir. Sadece zaman alır. İmkansız değil.
Hı? C R M'i mi? Astronot olacağım diyor. Önce pilot olmak zorunda zaten. Umarım. Umarım hayat bana onu gösterir yani. Umarım üç çocuğumdan birinin o kokpitte pilot olarak oturduğunu gösterir. Belki sizlerden biriyle uçtuğunu görmek isterim. Hmm. Bilmem. Mülakatta sen Murat'ın nesi oluyorsun diye sormalarını isterim yani. Hmm. Ya da kokpitte senin dönüp de işte benim kıza siz Murat Bey'le bir bağlantınız var mı demenizi isterim yani günün birinde. Bu bana yeter. Bu benim sonuçta elde edebileceğim her türlü imkanın ya da kazanacağım her türlü paranın üstündedir. Duruyorlar, soruyoruz ya insanlara senin hayalin nedir diye. Ev diyorlar, araba diyorlar, o diyorlar, bu diyorlar, şu diyorlar. Ben diyorum ki işte benim hayalim bu aslında ya. Kızımın bir gün uçuşta ne oldu baba biliyor musun? İşte Hasan Bey, Ömer şey kaptan, Ömer kaptan bilmem ne bana böyle bir soru sordu vesaire şudur budur. Bana yeter. Hı. Şu an uçan arkadaşlarınızdan herhangi birinin bana selamı ya da gönderdiği bir paylaşım ya da kokpitten çektiği bir fotoğraf zaten beni fazlasıyla mutlu ediyor. Ben o gazla uçuyorum zaten. O throttle bana yetiyor zaten yani. Hı. Togayı açıp gaza basıyorum ben zaten ya. <laughs> Flaplar on beş derece. <laughs> Süreçler ertelenebilir, süreçler yavaşlayabilir, süreçler hızlanabilir, süreçlere gaz verilebilir, mülakatlar ertelenebilir. Bunlar sizi yıldırmayacak şeyler. Haftaya girmen gereken sınava bu hafta giremiyorsan ya da haftaya giremiyorsan sonuçta öbür hafta girmen gerekiyordur. Olması gereken olur. Bu kadercilik değil. Bilgi dediğin şeyin kirliliği olur. Bilgi olmayan şey kirlilik yaratmaz. O bilgi değildir zaten. Çöplük zaten çöplüktür. Marketin kirliliği olur. Çöplülüğün kir-, çöplüğün kirliliği olmaz. Marketteki ürünler, anlatabiliyor muyum? Kontamine ise bir takım pisliklere, bir takım şeylere, toza, ona buna, bu çamura bulaşmışsa o orada kirlilik vardır. Market o yüzden her gün temizlenir. Market olan yerin kirliliği olur. Çöplük kirli zaten, çöplük kirli diyemezsin. Yani orası çöplük zaten. O yüzden bilgi kirliliği var demeyin. Çöplüğün içerisinde gezip de bilgi aramayın.
Hı. Market kirliliği olabilir, doğru söylüyorsun. Bir yandan da pis ürün satan marketler var. Hileli ürün satan marketler var. Bunu umursamayan marketler de var. Son kullanma tarihi geçmiş bilgi satan marketler de var. Var oğlu var. Tüketici gözünü açacak. Ben ne yapayım yani?